TMMOB TÜRKİYE'DİR. TMMOB'u durdurmaya çalışanlar, TMMOB'un gerçekleri ortaya çıkartmasını engellemeye çalışanlardır. TMMOB bundan sonra da dayanışmayla, öğrencilerle, emekçilerle mücadelesine her zaman devam edecektir. TMMOB büyük bir korku salmıştır siyasi iktidara ve bu korku da ne yazık ki onların başına bela olmuş durumdadır. Bu nedenle bizi susturmak ve yıldırmak için çaba harcamaktalar. TMMOB susmayacak, TMMOB mücadelesine her alanda devam edecektir. Yanlışları, eksikleri kamuoyuyla paylaşmaya devam edecektir. TMMOB nükleer santralin sahte imzasını ortaya çıkartmıştır. TMMOB Aliağa'ya getirilen zehirli gemiyi teşhir etmiştir. TMMOB birilerinin canını çok sıkmıştır. Bu yüzden de susturulmaya çalışılmaktadır. Buna asla izin vermeyeceğiz ve direnmeye devam edeceğiz.